Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere pirinç ve kabağın uyumu nefis bir tarifim var. Öncelikle bir su bardağı pirinci şöyle bir su bardağı suyla iyice yıkıyorum. Daha sonra yıkamış olduğum pirinci süzelim. Şöyle bol suda yıkamanızı tavsiye ederim. İyice süzdükten sonra bir tavaya alıyorum ve pirinçleri haşlayacağım. Mutlaka pirinçleri iyice haşlamanızı tavsiye ediyorum bu tarifimizde. Üzerine geçinceye kadar su ekleyelim. Tuzluğunu ekleyerek pişirelim. Pirinçler haşlanırken ben de kabakları rendeleyeceğim. 2 tane kabak kullandım bu tarifimizde. Kabakların kabuklarını soyuyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Kabakların ikisini rendeledim. Şöyle bir kaba alıyorum. Derken kabaklar da bu esnada hem dinlenmiş hem suyunu bırakmış olacak. Bir tane orta boy soğanı küp küp doğruyorum. Pratik ve az malzemeli tariflerimi çok beğeniyorsunuz. Ben de sizlere elimden geldiğince sevdiğim, yaptığım tariflerimi paylaşıyorum. Umarım bu tarifimi de beğenir, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmazsınız. Soğanları olabildiğince incelteceğiz arkadaşlar. Çünkü çok çabuk pişen bir tarif. Soğanlar içerisinde çiğ kalmasın. Şöyle üzerinden tamamen iyice geçelim. Hazırladım ve artık birleştirme işlemine geçiyorum. Pirinçler haşlandı. Büyük bir kaba alıyorum. Pirinçler gördüğünüz gibi iyice pişti arkadaşlar. Pilav şeklinde değil, daha çok pişireceksiniz. Aksi halde tarifimizin içerisinde çok çıtırlık verir. Şöyle iyice pişirdiğim ve soğutmuş olduğum pirincin üzerine soğanlarımı ilave ediyorum. Bir tane yumurta ekliyorum. Evdeki malzemelerle hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen kabakları mutlaka suyunu iyice sıkarak kullanalım. Aksi halde tarifimizin kıvamı kaçacaktır.
Şöyle gördüğünüz gibi iyice sıkıyorum. Ve tarifimizin yapımına devam ediyorum. Paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Baharat ekliyorum. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber ve yarım çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı da tuz ekledim. Çünkü pirinci haşlarken de tuz eklemiştik. Lütfen bunlara dikkat edelim. Eldiven yardımıyla elimle iyice yoğuruyorum. Karıştırdım. Daha sonra un ekliyorum. Toplamda 3 yemek kaşığı un kullandım. Eğer baktınız ki sizinki biraz daha yumuşak, mutlaka yarım yemek kaşığı ya da 1 yemek kaşığı fazla un ekleyebilirsiniz. Şöyle hazırlamış olduğum harcımı 2 kaşık yardımıyla şekil verdim. Şöyle üzerine de biraz bastıralım. Kesinlikle çok aşırı kalın yapmayın arkadaşlar. İçi biraz hamur kalabilir. İnceltmenizi tavsiye ederim. Kızgın yağın içerisine atalım mutlaka. Hepsi de aynı eşitlikte oldular. Tavanızın alabildiği kadar ekleyebilirsiniz. Üzerini mutlaka belirtmiş olduğum gibi bastıralım ki çok kalın olmasın. Şöyle pişenleri hemen çeviriyorum. Bakar mısınız? Gerçekten nefis bir tarif. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Lütfen püf noktalarını kaçırmayın. Hem çok pratik hem çok lezzetli. Dilerseniz 5 çayına, dilerseniz kahvaltıyı hazırlayın. Umarım videomu izlerken sıkılmamış, keyif alarak izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan sorularınız olursa yorum kısmından sizlere yardımcı olabilirim. Yumuşak sevmediğim için iyice kızartıyorum. Sizler nasıl seviyorsanız o şekilde kızartabilirsiniz. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Sizlerin görüş ve düşünceleri benim için çok değerli ve çok kıymetli. Gördüğünüz gibi nar gibi kıpkırmızı kızarttık. Sizlere son tavayı da göstermek istediğim yağın miktarını görmeniz için.
Evet, servise alarak da bir de iç dokusunu görelim. Dilerseniz yoğurtla servis edin, dilerseniz ketçap, mayonezle gerçekten muhteşem bir lezzeti oluyor. Yapıp deneyeceklere afiyet, şifa olsun diyorum. Şöyle bir de yakından görelim nasıl güzel olduğunu sizler de görüyorsunuz. Bir de içini bölerek göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel piştiler. Dağılma kesinlikle olmuyor. Evet, bugünlük de sizlere bu güzel tarifimi verdim. Ve artık videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Sizler için bir de tadımlık bakmak istedim. Efsane bir lezzet, muhteşem bir lezzet. Mutlaka kızartın iyice. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.